Merhaba minik dostlar. Bugün sizlerle birlikte sevimli Ayıcık Roko'nun tatlı mı tatlı bir macerasına atılacağız. Kocaman şirin ayıcığımız Roko ormanda gezinirken mis gibi bir koku almış. Bu koku onu doğruca vızır vızır çalışan arıların kovanına götürmüş. Kovanın içindeki altın sarısı balı görünce ağzının suları akmış. Roko parmaklarının ucunda sessizce kovana yaklaşmış. Minik arıları rahatsız etmek istemiyormuş ama o lezzetli baldan da tatmak istiyormuş. Yavaşça pençesini kovana daldırmış ve bir parça bal almış. Ama o da ne? Bal, Roko'nun pofuduk pençesine yapışıp kalmış. Roko pençesini salladıkça bal her yere bulaşmış. Bunu gören arılar hemen Roko'nun peşine düşmüş. Roko hem koşuyor hem de kahkahalarla gülüyormuş. Tatlı şeyleri yakalamak hiç de kolay değilmiş. Bu sevimli maceramızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere, hoşça kalın.